İyi oldu değil mi?
Abi on numara oldum valla.
Ya Kurban Bayramı'ndan önce iki üç tane manita düşürsek bizim için yeter ağabey. Bak şimdi eski sevgilim de yazacak, göreceksin. Ama zincirini koparıp giden iti ben bir daha kapıma bağlamam kardeşim.
Hocam hareket doğru mu şimdi böyle?
Aa bebeğim sen bana güven ya. Bu arvat nerede? Bizim arvat nerede? Bizim arvadın burnunun bokundan yüzünü göremiyoruz. Abav. Bacım senin kaporta gitmiş, çizik mizik var. Kaç parça boya var ya?
Ne diyorsun sen ya?
Ama hala prenses olabilirsin.
Ya gerçekten mi?
Ama yol boyu prensesi. <laughs> Bozan, kardeşim sevgilim bana bunu almış ama ben hiç yakıştıramadım kendime ya.
<laughs> Abi vallahi on numara olmuş.
Yok ağabey ya, ben sanki kendimi biraz garip hissettim. Davulcuların sivri kondurasına benzedim aminim. Babam beni böyle görse var ya, zumzuktan vurur canımı alır Allah'ıma. Kardeşim ben kurban bayramında böyle saklanırım ha, sen üstümü ört de git. Mahmut amca içeriye domuz girmiş. Oğlum sen haramsın, siktir git şuradan ya.
Kardeşim ücreti mukabilinde bir dal cugaranız varsa alacaktım. Bakkal kapalıydı, alamadım.
La çekil şuradan, imansız. Elini ayağını üstüme sürdü, abdest mabdest kalmadı. Allah belanı versin. Mahmut amca çifteli getir de iki tane sık bu bok torbasına.
Ya bir kızla böyle konuşulur mu ya?
Yalan konuşma. Biraz önce pipini gördüm.
Hangi ara gördün ya?
Zaten sen delikanlı bir hayvan olsan karı taklidi yapmazsın. Oğlum git de bir sigortalı işe bak. Çoluğa çocuğa karış aminim. Ya gerçi düşünüyorum da kendi sıçtığı boku yiyen adamdan ne bekleyeceksin ki? Ta